Evet, yine bir haftanın videosuyla karşınızdayız artık. Nasıl yapılır serilerimizde kas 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 grubu grubu devam etmiştik. Mide artık son kas grubumuzdayız. Son videolarımız. Şimdi sizlere sehpada leg raise nasıl yapılır bunu anlatacağım. Yani diz çekme. Şunu söyleyeyim. Bir önceki videoda mekik e, videosu çektik. Mekik nasıl yapılır? Mekik e, abdominal bölgenizin üstteki bölümünü çalıştırır. Bacaktan çekmeli egzersizler de, şimdi anlatacağım egzersizler de abdominal bölgenizin alt kısmını. Hani bu alt göbeğim var, alt göbeğimle şikayetçiniz diyorsunuz ki işte ilacı bu egzersiz. Aynı zamanda bel fıtığına da iyi gelecek bir egzersiz ama doğru yapıldığında, yanlış yaptığınızda bel fıtığınıza da zarar verecek bir egzersiz. Lumbal bölgeyi kuvvetlendiren bir egzersiz doğru yaptığınızda. Herhangi düz bir sehpaya, yani ben mekik sehpasına ters uzanarak yapacağım. Herhangi bir düz sehpa, yer zemin de olabilir. Yattım. Ayaklarımı uzattım. Bir yerden destek alabilirsiniz. Destek alacak yer yoksa elleri kalçanızın altına koyup destek alabilirsiniz. Ama hani destek alacak yer varsa tutun, bacakları ileri doğru kaldırdım. Dizleri çektim, bıraktım. Egzersizimiz bu şekilde. Burada neye dikkat ettim? Ne hata yapıyorsunuz? Bu kalça arkadaşlar, şu kalça sehpadan, zeminden ayrılmayacak. Üstünü çiziyorum, parantez açıyorum, ayrılmayacak. Bu beli çok böyle dizleri çekip ayırırsanız işte belde sorunlar oluşmaya başlıyor. En basiti faset eklem dejenerasyonu başlıyor. Bir sonraki evrede işte bel fıtığına kadar götürüyor. Bir egzersizi doğru yapacağız. Ne yapacağız? Çekme mesafemiz ne kadar olacak? Kalça zeminden ayrılmayana kadar. Bakın geldim, uzattım, çektim. Uzattım, çektim. Kalçam zeminden ayrıldı mı? Ayrılmadı. Bir de bunu çakı şeklinde yaptığımız şekli var. Yine burada da kalça zeminden ayrılmayacak kadar. Bakın çok zararlı olmasına rağmen göstereceğim. Şöyle yapıp kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Unutmayın, kalça zeminden ayrılmayacak. O sizin işte hareket açınız. Buna çok dikkat etmenizi şiddetle tırnak içerisinde söylüyorum. En önemli nokta bu. Hem mideniz çalışır, hem beliniz zarar görmez, hem beliniz kuvvetlenir bu egzersizde. Bu egzersize çevrenizde bu yanlışı yaparak yapan arkadaşlarınız varsa bu videoyu onlara atın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın. Videoların devamı gelecek. Mümkün oldukça kanalımızı bir fitness konusunda video görsel ansiklopedi yapmaya çalıştım. Büyük bir deprem yaşadım. Evim yıkıldı. Konteynerde kalıyorum. Hayat mücadelesi veriyorum ama ne olursa olsun mesleğimle ilgili Mücadele veriyorum. Bu sebeple biraz aksamasına rağmen videolara devam ettik. Kanalımızda püf noktalar, videolar oynatma listemiz var. Mutlaka izleyin. Nasıl yapılır serimiz göğüsten mideye kadar gidiyor. İzleyin. Aynı zamanda her bölge için de ayırdım hareketlerini. Ha, nerede hangi hareket var. İzleyin. Özellikle beden eğitimi ve spor yüksekokulu okuyan arkadaşlarımızın e, antrenman bilgisi dersinde zannedersem e, hocaları ödev veriyor. İşte her bölgeden beş egzersiz çekip gelin diye. Oradan girin listelerde her bir bölgede beş tane egzersiz hemen hemen mevcut. E, buralardan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.